Baby, let me see it.
Şamşar bugün Red Ball oynayacağız. Evet, toplarımız mutlu mutlu oynuyor. Ve bir tane yuvarlak sokmuş, kale olmuş. Kale canavar onu böyle yapmış. Aha. Kale canavar bütün bizim yuvarlak adamları kale yapıyor fabrikadan. Dünya normal yuvarlak ama dünyayı da kale yapıyorlar. Çok mantıklı. O yüzden dünyayı kurtarmalıyız. Birinci seviye. Eksi bir mi? Zaten ilk bölüm hep kolay olur. Hiç engel falan yok. Sadece burada beyni olmayanlar bu ilk seviyeyi yapamaz. Evet, ikinci seviyeye geldik. Bura bir tık daha zor. Ara sıra atlayamay atlayamayıp la, konuşamadım. Atlamak bir tık zor. Gene çok zor değil ama yani birkaç kez zorlanabilirsiniz. Burada biraz dikkatli yapın. Herhalde yamuk yapınca sıkıntı oluyordu. Oo. Aha. İlk kare adam çıktı sonunda. Öldürelim kare adamı. Evet, aldım şunu da. Bir dakika. Müziği kapatalım, evet. Hiçbir şey yok şu an. Hemen çık oradan, gel bana. Hadi çık. Tamam, çıkardık. Evet, zıplayalım. Bu arada Instagram'ımı ortaya koydum. Takip etmeyi unutmayın. Hiç aynen olmuyor. Çok üstten gelmem gerekiyor. Ta buradan gelirsem yaparım. Yüzde yüz. Evet. Hop. Güzel. Şekil geçiş oldu. Bundan sonraki bölümler artık zor olacak. Gene öncekiler gibi iki tane video atacağım. İkisinden biri elli izlenirse devam. Topladık. Buradan hemen buraya atlayalım. Bu kerizleri öldürelim. Gücümüzü gösterelim onlara. İlk başta bunu bir gönderelim. Şu gerizekalıya da buraya sıkıştırak. Biz olsak oraya sıkışsak biz de ölürdük. Bu niye burada kaldı lan? Heh, tamam. Hızlı çıkalım. Evet. Evet, böyle bir yerdeyiz. Of, son anda düşüyorduk valla. Hala beş hakkımız var. Hiç kaybetmedik. Şu boğulda bu, bunlar sula boğuluyor bu mallar. Biz de boğuluyoruz ama olsun. Onlar daha güzel boğuluyor. Ben direkt atlayacağım, seni bekleyemem ha.
Aa, sinirli adamlar geldi. İki kere de ölüyor. Bunu alamadık. Alınmıyor da. Şey, oo, nasıl uçtum lan ben öyle? Hadi al, hadi. Heh, güzel aldık. Şu an sıkışmayalım da. Hadi hadi yürü yürü, hızlı yürü. Çok yavaş ya. Evet, sonra düşürmeyelim. G G oluruz valla. Bölüm bir daha yaparız. Hala hiç ölmedik. Oyunu beş altı kere bitirince alışmışız artık. Allah! Güçlü, güçlü olan bile ezdik yani. Hepsi eziliyor mal gibi. Sanırım bir tek boss ezilmiyor. O da bir zahmet olmasın. Bir dakika, unuttuk. Şunu buraya koyacaktık. Evet, oradan da buraya çıkıyorduk. Gel buraya. Hala canım bir kere bile gitmedi yani. Bayağı var. Tamam. Şöyle bir kaydedelim de ne olur olmaz ölürsek bir daha gelmeyelim. On bir, sanırım bir böl yani bu bir bölümde bir tanesini bitirmek tam emin değilim. Yani bir tanesi ya bir bölümde ya da iki bölümde. En az, en fazla iki bölüm. Yani en fazla iki. İkiden fazla olmayacak. Evet, sekizinci leveldeyiz. İn lan aşağı. Aha bak, sinirli abımız geldi. Öl. Bak sinirlisin de ben de sinirlendirme, seni bitiririm. Nasıl öldürdük ama güzel. Çekil şunun kafasına bir çakalım. Hop güzel. Hadi. Evet, burası çok sıkıntı değil. Yok ya, sıkıntı biraz. Heh, güzel. Tekle yaptım. Normalde bunu tekle yapamıyordum. Hızlıca atalım da bir daha uğraşmayalım ha. En sevmediğim yerlerden biri. Boş boş bekliyoruz. Ondan sonra aldıktan sonra bir daha çıkacağız. Bir de bak, bunu biraz önceki gibi kaçıyor. Kaçıyor demeye kalmadı. Kendi kaçtı. Ve yamuk lan. Girsene Allah belanı. Şükür ya. Benim gıcık etti. Hadi bakalım. Direkt enayi gibi götürmeyeceğim tabi. Şunu bir koyalım.
Hala hiç canım gitmedi. Bir saniye bile gitmedi. beş tane hakkımız var ve üç tane canım var. Hala gitmedi. Hepsini öldürüyorum. İlk alttakini alalım. Bir daha bizi uğraştırmasın. Nereye? Şuraya doğru. Dur dur hadi hadi. Of, son anda kaçırıyorduk. En kötü yerlerden biri. Uf, ölüyordum. Ölüyordum dedik, öldük. Nazar değdi, hiç ölmüyorduk, öldük. Ay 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 ay. Of, son anda be. Dibinden sundum valla. Burayı da sevmediğim bir bölüm. Ya durduramadım ya. Tekrar başlatacaktım. Durdur hemen. Hadi hadi. Yürü yürü. Düşsene lan. Hadi hadi lan. Uy, son anda. Hadi şuraya atalım şunu. Şunu al, bir daha beni uğraştırma işte, al. Ha, hızlı olalım. Ya. Sen tam bir malsın ha. Abi bir dakika. Abi ben ne yaptım? Mal mıyım? Hayır. Dur yere düştüm. Getir onu lanet olsun. Öl. Tek canımız kaldı. Dikkatli oynamalıyız. Şu salan öl sen. Senin yüzünden öleceğiz valla. Evet, yıldızları topladık. Dur dur, hemen geri başla. Yoksa biteceğiz. Oy, bir dakika, atıyorduk sanırım. Aynen atıyorduk. Hayır. Gene beş canımız var. Yapamadığım yeri bir daha deniyorum. İleri. Son anda. Tamam. Bak buraya dikkat edelim. Allah belanı versin. Bak o geldiği zaman hemen itelim. Evet. Sıkıştırdım çünkü ben düşürüyordum al. En güzel yerlerden biri. Hop. Güzel. Şuraya çıkartalım. Ondan sonra bu geri geri gidecek kendi kendine. Oo güzel. Uf, ikisini birden öldürdük, sıkıştırmalar. Burayı da hiç sevmem. En az bir kere ölüyorum. Aha, gerizekalı kendine intihar etti lan. Ben öldüreceğim diye salak. Bak buradan çıkmıyor. Bizi bekletecek.
Ondan sonra biz hemen öldürelim ki bir daha gitmesin. Burada biraz sıkıntı olan yerlerden biri. Boss'u diğer bölüm yapacağız. Nasıl yapıyorduk? Şöyle uçuruyorduk. Heh. Çünkü artık yapa yapa iş yapamıyorduk iki üç kere bitirsek bile. Artık daha çok bitirdiğim için iyice yapıyoruz artık. Hadi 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 hızlı olalım. O değil de yıldızı alsana, manyak mısın? Evet. Kendim direkt orada güzel zıpladık. Papçını sağda. Tamam. Bakın en kötü yerlerden biri. Zaten gitti, bir daha başlat. Yavaş yavaş. Şükür be. Ölmeden yaptım. Ya hocam bir dur ya. Dur. Saçla beni sıkıştıracak. Şunu sıkıştıracak bir yer var mı? Sıkıştıralım olmadı. Evet, sıkıştırdım onu. Evet, ince yerler. Buradan dikkatli olalım. Ve boss. Evet, boss'u bu bölüm yapacağım. Part iki gibi öyle herkesi bekletmek istemiyorum. Zaten kolay bir boss. Bakın vurdum, son anda vurdum. Zaten bu kolay derken canımız gitti bir saniye. Çok önemli değil. Bakın şimdi faz değiştiriyor. Gel bakalım buraya. O da öldüğüne göre gel buraya. Lan iki tane geldi bize. Gelin lan buraya, gelin. Baba gene geliyor. Artık sağarsam bir sana vuracağım da. Allah belanı, hala salmadı bile. Bir tane canım kaldı şurada. Güçlü adamlar gönderdi bu sefer de ya. Allah belanı vermesin senin. Heh, şükür başlıyor fazla ya. Sam, heh. Hadi. Son bir kalbim kaldı. Hadi. Onun da son bir canı, benim de son bir canım. Bir daha yapacağım kaybedersem. Yes. Bu bölümü de bitirdik. Güzel. Adam patladı ve yumurtaları kurtardık. Orada aha şaplıyor. Yumurtalar şaplıyor ve kırıldı. Acaba ne çıktı içinden? Evet. İkinci ormanın derinliklerine geldik. Neyse o zaman video bye bye. Bye.
Baby, let me see it.